Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir makarna yapacağız. İtalyan makarnaya benzeyen bu makarna bizim buralarda saçaklı diye adlandırılıyor. Çok lezzetli oluyor. Geçen yıl yapmıştık biz ilk defa. 3 ölçekli, yani 3 defa ayrı ayrı yaptık. Bir yaptık sevecek miyiz diye, sonra çok sevdik. Ardından 2 ölçü daha yaptık. Hatta ben o kadar sevdik ki çok çabuk bitirdik, hemen tükettik. Ben annemin kendi için yaptığı makarnaları da sonrasında aldım. Eminim siz de çok seveceksiniz. Ben hemen tarifime geçeyim. İlk önce unumuzu eliyoruz tabii, eleyerek başlıyoruz. Bir ölçü için, yani bir ölçümüz şu şekilde: bir kavanoz, 1 litrelik kavanozlarla bir kavanoz süt, bir kavanoz dolusu da yumurta. Kaç tane yumurta alırsa artık yumurtanızın büyüklüğüne göre değişiyor. Ben 3 ölçüden yaptım. Yani 3 kavanoz yumurta, 62 tane yumurta oldu. 3 kavanoz yumurta benim yumurtalarımla. 2 litreden biraz fazla süt, onun üstünü de suyla tamamladım. Biraz tuz ekliyoruz. 2 kaşık kadar tuz koyduk. Ve aldığınca un koyup unumuzu ve malzemelerimizi beraber karıştırıyoruz, karıyoruz. Ve sonrasında da çok güzel bir, çok yumuşak da değil, çok sert de değil. Zaten bu hamur işini, makarna işini yapan arkadaşlar bilirler. Güzel açılacak bir hamur yapıyoruz. Hamurumuzu biraz dinlendirdikten sonra bezeler halinde kesiyoruz ve yuvarlayarak bezelerimizi hazırlıyoruz. Ben bu arada henüz açacak olan arkadaşlarım gelmemişti. Onların yerlerini hazırladım. Bir yerde açıp bir yerde pişirip, hepsi tabii birbirine yakın olan yerler. Ben ateşte pişirmeyi tercih ettim. Kuzini de pişirdim ve bir yerde de saklıyoruz. Şimdi onu da göreceksiniz zaten. Çok kalın açmayacağız. Yani kalın yufka kalınlığında değil, ondan birazcık daha ince. Kesme inceliğinde olabilir. Çok ince bir hamur da olmayacak. Bu gördüğünüz kalınlıkta bir hamur oluyor. Pişirirken yalnızca hamur halinin gitmesini istiyoruz. Bizim ateşimiz biraz harlıydı. O yüzden ben böyle hiç tutmadan hemen çevirdim hızlı hızlı. Hatta biraz fazla pişmiş bile oldu ateş harlı olduğu için. Daha böyle çok az ateşte ve hani bu kabarmalar oluyor ya pişirirken. O kabarcıklar daha olmadan böyle ufak ufak kabarmaya başladığı anda çevirip diğer tarafını yine aynı şekilde ufak ufak kabarmalar olurken daha onu alıp bir yere Orada az evvel gördüğünüz gibi sarıyoruz ve üstünü de bir bezle yine örtüyoruz kurumaması için. Daha sonra bunlar kesiliyor. İstediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz. Ben çok ince istemedim. Bir parmaktan birazcık daha ince oldu ama çok ince de kesme inceliğinde de kesmek istemedim. Bu kalınlıkta kesildi benim makarnalarım. Daha sonra onları o rulo halinden ayırıp bu şekilde evin içinde kurutmaya bırakıyoruz. Gölge bir yerde kurutacağız. Güneş görmeyecek. Gölgede kuruyacak. Birkaç günde zaten kuruyor. Sonrasında da makarnamızı pişirip üzerine sosumuzu yapıp, ben burada bu görselde gördüğünüz sos yine İtalyan usulü bir Napolitan sosa benzeyen bir sos yapmıştım. O sosun tarifi de yine kanalımda var. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Kışlık bir sos yapmıştım. Bu kadar kolay, bu kadar kısa bir tarif oldu bu. Deneyen herkese afiyet olsun. Çok yeni bir kanalım. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiler.